Merhaba Darkorbit severler. Sıfırdan serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde önceki bölümde söylemiştik Pro'ları fullleyeceğiz diye. Pro'ları bir miktar bayağı bir fullledik. Yardımla fullledik tabi. Dedim etkinlik gelecek, hızlıca fulllememiz lazım. Biz biraz hızlandırdık kendimizi sadece. Bir iki tane eksik kaldı galiba. Aynen iki tane promuz eksik kalmış. sekiz lirası göre vurduğum miktarımız iyice düştü zaten. Etkinliğini de beklediğimiz için. Etkinlik sonunda geldi bizim için. Etkinlikte ne yapacağız? Dedim ki modül de alalım, İ H da alalım. İ H lazım çünkü. İ H'ımızı fulleriz büyük ihtimal. En az on tanesini de alırız zaten. Ne olacak? elli tane anahtar yapıyor. Kalan anahtarlarda da modül alırız. Modülleri şimdiden biriktirmemiz lazım. Hele ki iste onları biriktirmemiz lazım. Ne kadar modül alırsak bizim için iyi. Yani güçlenene kadar modülleri biriktirip ondan sonra onları stabilize edip ya da oyundan silerek bir türlü yapacağız. Bu arada gemimiz iyice toparlandı. X bir ile bile çok iyi atıyor mesela bak. Vuracağız. Uf. Vuruşa bak, direkt otuz beş mi atıyorum şu an? Vuruşlarımız gayet güzel şu an. Yani gemi zaten proları full ettikten sonra çok rahat olacak bizim için oyun. X dört attığımız zaman zaten vuruşu görüyorsunuz direkt. yüz bin altı görmedik şu an. yüz on dört bin, yüz üç bin, doksan sekiz bin vurdu, doksan dokuz bin vurdu. Şu an besleme yok, sebron yok, hiçbir şey yok. Böyle vuruyor. Mükemmel. Yani güzel oluyor vuruşlar. Daha iyi olmuş oluyor mantıken. Grup attı, biz hemen alalım. Şimdi neyimiz eksik bakalım. Şöyle bir proları şovunu yapalım. Görüyorsunuz on, on, dokuz, yirmi dokuz tane promuz var. Müthiş. İki tane daha aldık mı otuz bir pro olacağız. Şimdi Skylab'ımıza bakalım öncelikle. iki bin Sebrum güzel, iki bin Sebrum'a gelmişiz. Yetenek ağacına geldik. altı ergemiz daha burada bekliyor bizi. Burada bir tane buna verelim. İki tane de böyle kullanalım. Zaten vereceğiz. Kapı yaptıkça zaten ergeleri tamamlayacağız zaten. Kalın sıkmaya geçeceğiz. Sebrum biraz zor. Bir anda yüksek Sebrum daha depo seviyemiz maalesef erişemiyor. Bunları tekrardan geliştireceğiz. Urdum'da geliştirmiştik zaten Sebrum hızlıca üretsin diye. Bunu Sebrum'u işte atışlarda falan kullanacağız diye avantajlı bizim şu an. Şöyle bak abi, iki geliştirme yapıyoruz. Terminal terminal hiçbir şey kalmıyor gibi. Bakayım patlamış artık, güzel. Şunları da geliştirelim be. Bunları direkt geliştirelim, bekletmeyelim ya. Zaten üretim az. Sebrum fazla istiyor şimdi, evet minyon istiyor, onu geliştiremeyeceğiz. Bunu da geliştirelim. Hazır girmişken de Sebrum'lu bir vuruş görmek istiyorum ben de şu an.
bin Sebrum var zaten işte. Güzel o Sebrum vuruşumuz için bin Sebrum koymuşlar. Ödülden geldi herhalde. Allah Allah. Neyse bin tane Sebrum buradan alalım başta bir. Sonra iki bin tane yanına iki bin beş yüz tane de Premium yazalım. Yollayalım ambarımıza. V I P'liğimiz olduğu için ambarımız dört bin. Şöyle bir yüz tane şöyle koyalım. Roketlerimizden yüz tane yüz tane koyalım. Fazla koymaya gerek yok. Su gibi gidiyor zaten. Hızlarımızı da premium besleyelim. Mükemmel. Hazır mısınız bakalım Sebrom'lu X dört atmaya? Vuruyorum. Bakalım görüyorsunuz. Uf, vuruşlara bak. Gerçek mi vuruşlar? Yani şu an müthiş vuruyor bence gemimiz. yirmi dokuz Pro'ya göre. Artık yaratığı rahat rahat eritebiliyorum mesela bak. Zaman kaybı da yok. Artık X bir ile bile bayağı yüksek vuracağız. Bakalım kırk bin görüyorum. elli dört bin gördük X bir ile. X iki ile vuruşlarımıza bakalım. X iki ile yüz bir bini görüyoruz. Görüyorsunuz aslında gelişmek basit. Sadece biraz sıkıntılar mevcut oluyor. O kadar. Şimdi A B L lazerimizi sekiz kat vuracağız mesela artık. Invoke'da garanti mesela çöp düşürebileceğiz ortalama olarak. Fazla insan yoksa eğer. X üçte de zaten görüyorsunuz yüz bin üstü yüz yetmiş üç bin vurdum yani. Mükemmel vuruşlar görüyoruz. Yani siz de bunlara şahit oluyorsunuz. Aslında kısa sürede yaptık gemiyi. Yani video çekme şeyin sıklığından zaten büyük ihtimal siz de göreceksiniz. Bu arada katıla, katılanlar tabii önceden gördü videoyu. Siz de katıla, katılıp bize destek olursanız bir de videolara erken erişim sağlıyorsunuz. Mereog ile öğreniyorum paketini alanlar daha rahat bize hem destek olmuş oluyor hem de videoları daha hızlı takip etmiş oluyor. Herkesten büyük ihtimal on video falan önde olmuş oluyorsunuz en az. Yani pro problemimiz iyi oldu. Şimdi yolumuz belli. Hedefleri yapacağız başta. Sonra kalan iki pro'yu halledeceğiz. Bunları da hallettikten sonra rahat rahat keyfimize bakacağız. Sezon biletini alırım diye düşünüyordum ama burayı bunu alırız ya. Savaş bileti almamız daha sağlıklı. Yani sezon bileti bitmek üzere, yetişmez. yirmi dokuz olmuş zaten. Fazla da bir şey yok. Şu an bizim alacağımız. Bunu ilk başta almamız lazım. Çünkü V I P görevler de geliyor ya. Bunları da yapmak için lazım. O yüzden başarısızız şu an. O yüzden de fazla kendimizi kasmayacağız. Amaç hedefleri yapıp iyi acımızı almak. Geri kalan şeyleri yapmak. Mayın lazım olacak zaten. Kalkan mayını falan alırız dükkandan. Mis gibi. Başka bir şeyimiz var mı? Tabii ki etkinlik amacımızda fazla bir şey yok ama astral kapı sırlaması yapsam mı diye düşünmüyor değilim bu arada. Astral sırlamaya da bakalım. Ödül olarak iyi ödüller var. Belki birinci ya da ilk beşe falan girsem var mı güzel ödül? yüz yirmi bin beyaz veriyor. seksen bin ordum veriyor. yirmi üç bin skor kasam var.
Ya bunda ilk ona girilebilir aslında. Bilmiyorum zorlasak mı? Etkinlik videomda da söyledim zaten. Dedim ki ezik gemiler anca bunu yapabilir aslında. Çünkü sıfırdan başlatıyor içeride sizi. İleri gittikçe de şey yapıyor. C P'miz var çünkü kutuda açmıştık. Bakalım burada daha var mı? Astral Cube'u birleştirmek için şansımız. Yani şu an iki tane kapımız varmış aslında ama fazla bir şey olmadı. Üç tane skor lazım bize. Üzdü. Bir tık üzdü bizi bu. Neyse şöyle Dimetronları toplayalım. Güzel. Ardından Dimitri ve soru dostlarımızı verdi. Bayılıyorum. Bazen cümleler birbirine giriyor. Ben de farkındayım. <laughs> Abi ne dediğini anlaşılmıyor diyor. Evet, ben de bazen kendimi anlayamıyorum. Ama olsun. Videonun güzelliği olsun bu da. Invoklar çıkmış. Gidelim bir invokları şu A B L ile vurmak istiyorum ya. A B L ile bakalım kaç vuracağız. Invok bulursak tabii. Gözüküyordu ama maşallah haritada normalde kimse gözükmüyor. Aha. dört yüz altmış üç bin vurduk. Üf. Bence çöp aldık diyorum buradan ya. Burası çok hızlı eridi zaten. Ama çöpü aldık bence. Hadi. Ah lan, adama sekiz yüz bin vuruyordu. Ondan düşmedi herhalde. X P'e mi çektim ben yoksa gemi ya? Allah Allah. Tuhaf. dört yüz altmış üç bin gördük bu arada. Müthiş bir rakam. Daha çift güçlendiricimiz vesaire de yok. Sadece yüzde bir hasarımız varmış. D M I gruptan geliyor da. Vuruşumuz mükemmel arttı ya. Bayıldım ya. Şimdi yapmamız gereken grup bulmak. Sonra görevleri yapmak. Chat'i sağa yazalım. Grup bulalım bir tane. Sonra görevleri yavaştan başlayalım. Evet, bir ufak grup kurmaya çalışıyoruz şu an. Ali Çıray'ı bekliyoruz. Diğer arkadaşları bekliyoruz. Ufaktan bir mayın atmaya başladık. Benim kalkanım fazla yok ama bazı gemilerin kalkanı yüksek olduğu için de görev yavaş yavaş eriyecek aslında. Yani yoksa zor. Bu kadar hasar bir anda vuramayız zaten. Bak patlatıyoruz mayını. Hemen işliyor zaten rastgele hasarlara. Hasara uğra görevine de işliyor. Mükemmel. Başkası savaşıyor orada durmadan. Şu an işte durmadan herkes görev yapma peşinde. Daha ilk gün. O yüzden de biraz zor oluyor. Bunları da vuralım bakalım. Lan iki işi vurulmuyor ona ya. Of. <laughs> Bedava. Bir daha yazık kesiyoruz. Hemen vuralım şöyle.
Böyle ufakları halledelim. Aşağı gruptan düştü. Aşağı oyundan düşmüş komple. Maşallah görev yapacakken korsan görevlerine geçtik gibi oldu bir an. Oo yandık. Biraz grup toparlayalım, bundan sonra devam edelim. Evet, grubu biraz topladık. Hızlı hızlı kalkan mayını atıyoruz. Kalkan mayını atıp görevleri hızlıca bitirdik. İlk görevimizi bitirdik zaten. iki buçuk milyon hasar vermeyi. Hasara uğra görevi de işliyor burada zaten. Onu da hemen ilerletiyoruz. Sus. <laughs> Daha almadım. <laughs> Kalkanlar. Oy. <laughs> Modun şanssızlığı inşallah bu gemimize de tabii ki de uğramaz. Amin diyoruz. Şu EMA görevini de böyle harcayalım. EMA görevlerimiz de var. Diğer bu hasar görevini bitirmemiz bizim için daha iyi şu an tabii. Diğer görevler evet erir. Kamufle alma şeyi falan. Yerden ucuza bir kamufle alırsak elli. Geleceğiz buraya. Pete vura vura hızlı hızlı bitireceğiz onu. İkinci görevimiz daha bitti. Mükemmel. Hasar görevi on üç milyon olmuş bile. Oha. on üç milyon mu? Evet. Yok, bir nokta üç milyon. Yanlış mı okuyorum ben? üç yüz var işte, tamam. Yani bir buçuk milyon yakın olmuş. Müthiş. Oy. Hemen mayınları atmaya devam ediyoruz. Yuh ya. Moralim bozuldu. <laughs> Bu şekilde görevleri bitireceğiz işte. Bir tek bizim şu an sıkıntımız mayınımız fazla kuvvetli vurmuyor. on iki hız çıkması da bir değişik yani. Abi evet çıkıyor be. Yapıyor be. Vallahi DarkOrbit yapıyor yani.
Dın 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 dın. İyi bak, grubumuz da büyüyor. Ali Çıray paket telle gelmiş. Ama kalkan yok konfide. Ali Çıray yanlış konfile gelmiş. Hemen attık mayını. Bak hemen tık tık işliyor. Üstüne rastgele ver daha çok hızlı işliyor herhalde. Hasara uğra daha çok az. Bakalım. Aynen bak. Uçuyor direkt ya. üç, yüz kırk altı, on üç milyon olmuş. Bizim hasara uğra görevi gram gram gidiyor. Gram gram yani. Yani bayağı gram gram gidiyor. Olsun. Görev böyle aslında basitçe devam ediyor. Biz biraz eritelim görevleri, sonra birlikte devam edelim. Bak bir görev daha bitti. üç görevimiz eridi bile. Sadece hasar ver görevleri sayesinde yapıyoruz bunu. Bak görüyorsunuz. üç tane rastgele oyuncu hasar ver görevi bitti. yüz elli milyon olanlar bitse bizim için çok sağlıklı olacak sadece. Onun harici zor. Bak görüyoruz kalkanlarımız nasıl gidiyor. Tak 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 atıyor. Grup bir anda eriyor. Herkesin bir sekiz yüz. iki milyon. Kalkanlar böyle bu arada. Yoksa görevler bitmez yoksa. Yani zor. Attım ben de hemen. Ema da atalım bu arada ara sıra bari erisin. Güzel, basit. Ya bunlar zaten öncü video sizin için yani. Gelecek etkinliklerde de böyle aynı etkinlik geldiği zaman böyle yapacaksınız zaten. Oyun bunu yasaklayana kadar devam. Yasak değil çünkü rastgele hasar veriyorsunuz. Mayın attığımız için herkese hasar işliyor. Biraz eritelim görevleri, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, hasar verme görevimizi bitirdik. Hasar uğra görevim kaldı sadece. Bunun haricinde başka bir görevimiz kalmadı zaten. Diğer görevler kamufle alma, ema atma zaten. Olduğum yerde ema atacağım. Yerden kamufleyi alamadık. üç milyar Ali Çıray'ı bastı. Kalan görevleri de part iki olarak yapacağız. Yeni bölümde yapacağız. Görüşmek üzere. Büyük ihtimal hasarı uğra görevi burada yavaş yavaş eritmeye çalışıyorum. Kalkanım yok. Fazla kalkanım olmadığı için de erimiyor. Bu da bizim için sıkıntı. Bilemiyorum ne yapalım. Ufak ufak hasar yiyerek eritmek daha mantıklı. Basit yani, grup yapacaksınız böyle. Chatten işte gruplaştık, biraz toplaştık. Sonra da Ali geldi, denk geldi. Ali'yi çağırdık. Bu sayede hızlıca aslında eriyor. Mükemmel. Siz de böyle kalkan mayın atarak görevleri hızlıca eritebilirsiniz. Haritaya bile atsanız aslında geçen adamlar bile çarpsa büyük ihtimal erir bu arada görev. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tekrardan iyi bayramlar. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı da, bildirimleri açmayı da, ondan sonra Discord kanalımıza gelmeyi de unutmayın. Bay bay tekrardan.